Online tehlikeler en çok gençleri tehdit ediyor. Türkiye'de nüfusun yüzde otuzundan fazlası on sekiz yaş altında. yirmi üç milyon hanenin yüzde seksen dördünde çocuklar var. Peki çocuklar ve gençler internette karşılaşabileceği tehlikelerin farkında mı? İstanbul Üniversitesi'nin araştırmasına göre dokuz ila yirmi iki yaş arasındaki kuşağın yüzde seksen dokuzu internetteki tehlikelerin farkında değil ve onlardan sadece yüzde beşi böyle bir durum karşısında ne yapması gerektiğini biliyor.
Yüzde on sekiz çocuklara şu an dünyadaki çocuklara, Türkiye'de de buna yakın olduğunu biz tahmin ediyoruz. Çocuklara gerçek olmayan arkadaşlıklarla erişim var. Bu çok yüksek bir oran. Çocuklarımızın bu hangi saldırı altında olduğunu çocuklarımıza anlatmadan önce ebeveynlerimize anlatma imkanımız var. Biz ebeveynleri eğitmek için odaklanmak zorundayız.
Siber saldırganlar zararlı yazılımlarla çocuk ve gençlerin bilgisayarlarını kontrol edebiliyor. Kamera ve mikrofonu dilediği gibi etkinleştiriyor. Türkiye'de her yıl iki yüz bini aşkın cihaz bu tür yazılımlara maruz kalıyor. Uzmanlar çocukların yetişkinlerden ayrı odalarda bilgisayar kullanımına dair uyarılarda bulunuyor.
Ciddi sayıda bilgisayarımız şu sıra bu programlarla maruz kalmış durumda. Türkiye'deki hanelerin yüzde yetmiş birinde şu an mobil dizüstü bilgisayar var. Odadan oraya gidebilen bilgisayarlar. Dolayısıyla ailelerin çocukları bir mekanda bilgisayarla karşı karşıya bırakmaları lazım. Mümkünse bir bilgisayarla işlemlerini yaptırsınlar. Çünkü atılabilecek bütün takip programları ve uygulamaları burada kontrol altında alınabilir. Çocuklarına oturup bilgisayardaki, e, zararların neler olabileceğini bir kağıt üzerinde yazarak anlatsınlar.
Ancak çok sayıda ebeveyn yeterince bilgi sahibi değil. Sosyal medya kullanan ebeveynlerin yüzde seksen biri çocuğunun fotoğrafını paylaşmaktan çekinmiyor. Bu oran Avrupa Birliği üyesi ülkelerde yüzde onun altında. İnternette paylaşılan bilgilerin uzun yıllar silinmeyeceğinin farkında olanların oranı ise Türkiye'de sadece yüzde altı.